Teşekkür ederim başkanım.
Altay yirmi sekiz ilçenin tamamını bahar aylarında ziyaret etti. Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Ereğli, Karapınar, Emirgazi ve Halkapınar ilçelerini ziyaret ederek belediye başkanları ve AK Parti ilçe teşkilat başkanlarıyla buluştu. Tüm ilçe belediye başkanlarına göstermiş oldukları uyum ve ilgiden dolayı teşekkür eden Başkan Altay, yirmi sekiz ilçemizin tamamını bahar ayında ziyaret ettik. Konya Büyükşehir Belediyesi olarak kırk iki bin kilometre karelik alanda hizmetlerimize devam ediyoruz dedi. Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Ereğli, Karapınar, Emirgazi ve Halkapınar ilçelerini ziyaret etti. Başkan Altay ilk olarak AK Parti Konya İl Yönetim Kurulu üyesi İhsan Yıldırım ile birlikte Karapınar Belediyesi'ni ziyaret ederek Belediye Başkanı Mehmet Yaka ve AK Parti Karapınar İlçe Başkanı Yusuf Zengin ile bir araya geldi. Belediye ziyaretinin ardından Karapınar'da Büyükşehir Belediyesi tarafından yapımı devam eden Toprak Mahsulleri Ofisi Ahşap Depo restorasyonunda incelemelerde bulunan Başkan Altay, daha sonra Emirgazi ilçesine geçerek Emirgazi Belediye Başkanı Nurişen Koçak, AK Parti Emirgazi İlçe Başkanı Uğur Çanakçı, M H P Emirgazi İlçe Başkanı Mehmet Tanrıverdi ile görüştü. Görüşmede iki bin yirmi bir yatırım programı kapsamında ilçeye yapılacak hizmetler değerlendirildi. Halkapınar ilçesine geçerek ilçe belediye başkanı Mehmet Bakkal ve AK Parti Halkapınar İlçe Başkanı Fatih Göçker ile de görüşen Başkan Altay, devam eden yatırımlar ve yapılacak projeler hakkında değerlendirmelerde bulundu. Günün son ziyaretini Ereğli ilçesine yapan Başkan Altay, burada ilk olarak Ereğli ilçesine kazandırılacak yüz bin metrekare parke döşeme işinin başlangıç yeri olan Belkaya Belediyesi'ndeki çalışmaları inceledi. Ardından Ereğli Belediyesi'ni ziyaret ederek Ereğli Belediye Başkanı Hüseyin Oprukçu ve AK Parti Ereğli İlçe Başkanı Zübeyir Dursun ile bir araya gelen Başkan Altay, ilçeye kazandırılacak yatırımlar hakkında istişarelerde bulundu. Karapınar, Emirgazi, Halkapınar ve Ereğli ilçe ziyaretleriyle birlikte yirmi sekiz ilçenin tamamını bahar ayında ziyaret ettiklerini belirten Başkan Altay, İlçe belediye başkanlarımızla iki bin yirmi bir yılında Büyükşehir Belediyesi olarak yapacaklarımızı paylaştık. Ayrıca KOSKİ'mizin yatırımlarını da istişare etme imkanı bulduk. iki bin yirmi bir yılında yirmi sekiz ilçemizde Konya Büyükşehir Belediyesi ve KOSKİ olarak yine altyapı ve üst yapı yatırımlarımıza devam ediyoruz. Karapınar ziyaretimizde eski Toprak Mahsulleri Ofisi binası restorasyon çalışmalarını inceledik. Emirgazi ve Halkapınar'da belediye başkanlarımızı ziyaret ettik. Ereğli'de yüz bin metrekare parke döşeme işinin startını vermiş olduk. İnşallah Ereğli'mizde bu yıl yarı olimpik yüzme havuzumuzun başlangıcını yapacağız. Ayrıca Konya'nın girişi olan Adana-Konya yolu bağlantımızı sağlayan orta refüjdeki düzenlemelere de inşallah bu yıl başlamış olacağız. Böylece Adana istikametinden Konya'ya gelenler Ereğli'ye yakışır refüjde karşılanmış olacaklar.
Tüm ilçe belediye başkanlarımıza göstermiş oldukları uyum ve ilgiden dolayı teşekkür ediyorum. Konya Büyükşehir Belediyesi olarak kırk iki bin kilometre karelik alanda hizmetlerimize devam ediyoruz dedi.
Yanında bu Karapınar'da var. Şeyde, o özel danışmanı.
Ha, iyi.
Geçen onunla da görüştük. Karapınar biraz daha
Orada bir birkaç tane daha vardı yalnız. Ha, e, birkaç tane daha vardı orada.
Evet.
Şu an.
Projeyi verelim. Bakalım. Oran.
İsmail yok mu? Bak.
Veya azaltın, azaltın.
Yüklenmesi yetmiyor. O bir doğrudur şey. Trafo ama o da
Karşılığı olarak teşekkürü farklı göstermek isterdik Sayın Başkanım.
Allah razı olsun. Yok, sorun yok. Gölören'de on üç kilometre, on bir kilometre kuyu hattı yapıyoruz.
Güzelleştirmemiz lazım. Başkanım. Çok şükür başkanım.
Merhaba başkan.
Program yani ter, şeyden teravih sonrası.
Ama yaz Ramazanları bitti artık. Bundan sonra dışarıda o teravihler, çocukların cıvıl cıvıl işte. Okullar da açık olunca zor oluyor. İlçe belediye başkanlarımızla iki bin yirmi bir yılı Büyükşehir Belediyesi olarak yapacaklarımızı paylaştık. Ayrıca KOSGEB'in yatırımlarını da istişare etme imkanı Bulduk. iki bin yirmi bir yılında da yirmi sekiz ilçemizde Konya Büyükşehir Belediyesi ve KOSKİ olarak yine altyapı ve üst yapı yatırımlarımıza devam ediyoruz. Karapınar ziyaretimizde tahıl ambarını restorasyonla ilgili çalışmaları ziyaret ettik. Emirgazi ve Halkapınar Belediye Başkanlarımızı ziyaret ettik ve Ereğli'de yüz bin metrekare parke döşeme işinin standını vermiş olduk. İnşallah Ereğli'mizde bu yıl yarı olimpik yüzme havuzumuzun başlangıcını yapacağız. Ayrıca Konya'nın girişi olan Adana ve Konya yolu bağlantısını sağlayan Ereğli'nin orta refüjündeki tüm düzenlemeleri de inşallah bu yıl başlamış olacağız. Böylece Adana istikametinden Konya'ya gelenler Ereğli'de Konya'ya yakışır bir refüjle karşılaşmış olacaklar. Tüm ilçe belediye başkanlarımıza ben gösterdikleri uyum ve ilgiden dolayı teşekkür ediyorum. Konya Büyükşehir Belediyesi olarak kırk iki bin kilometre karelik alanda hizmetlerimize devam ediyoruz.